Müşteri memnuniyeti neden önemlidir? Müşteri memnuniyeti bir işletmenin başarısı için kritik bir faktördür. Mutlu müşteriler sadakat oluşturur, markanızın itibarını güçlendirir ve uzun vadede daha fazla satış getirir. İşte müşteri memnuniyetinin önemli olmasının temel nedenleri. 1. Tekrar satış ve sadakat sağlar. Memnun müşteriler markanızı tekrar tercih eder ve uzun vadede müşteri sadakati oluşturur. Sadık müşteriler yeni müşteri kazanmaktan 5 kat daha değerli olabilir çünkü sürekli olarak işletmenize gelir sağlarlar. 2. Olumlu yorumlar ve tavsiyeler getirir. Müşteriler memnun kaldıklarında bunu sosyal medyada paylaşır, olumlu yorumlar bırakır ve çevrelerine önerirler. İnsanların %90'ını satın alma kararı verirken online yorumlara güvenir. Üçüncü, marka itibarını korur ve geliştirir. Negatif müşteri deneyimleri sosyal medyada ve şikayet platformlarında hızla yayılabilir ve marka itibarınızı zedeleyebilir. Müşteri memnuniyetine yatırım yapmak, markanızın güvenilirliğini artırır. 4. Müşteri kaybını önler. Kötü bir deneyim yaşayan müşterilerin %91'i bir daha o markadan alışveriş yapmaz. Memnuniyeti yüksek tutarak müşteri kaybını en aza indirebilirsiniz. 5. Satışları ve geliri artırır. Memnun müşteriler sadece tekrar alışveriş yapmakla kalmaz, aynı zamanda daha fazla harcama yapma eğilimindedir. Ayrıca işletmeniz için ücretsiz bir pazarlama aracı olarak çalışırlar. 6. Rekabet avantajı sağlar. Rakiplerinize karşı öne çıkmak istiyorsanız, müşteri memnuniyeti kritik bir fark yaratabilir. Fiyat rekabeti yerine müşteri deneyimiyle farklılaşmak daha sürdürülebilir bir stratejidir. Sonuç: müşteri memnuniyeti sadece müşteri ilişkileriyle ilgili bir konu değil, aynı zamanda satış, pazarlama ve marka yönetimi açısından büyük bir stratejik avantajdır. Mutlu müşteriler işinizin büyümesi için en büyük sermayedir.